Herkese merhaba arkadaşlar. Ada Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyiz. Arkadaşlar, az önce de paylaştığım gibi Ada Masalı'nın 9. bölümünden kamera arkasında başrol oyuncular Alp Navruz ile Ayça Ayşin Turan'ın eğlenceli hallerini sizlere sundum. Daha sonra Alp Navruz yine sözünde durdu ve Ayça Ayşin Turan için kahve hazırladı. İşte o kahveyi sizlere sunmaktayım. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.